Evet, bugün de <clears throat> Hoca Taşkın Camii'ndeyiz. Hoca Taşkın Camii nerededir? Emir Sultan Hazretleri Camisi'nden Yeşil Cami'ye doğru gelirken mezarlık biter bitmez bir merdiven iner aşağı doğru. O merdivenden indiğimizde veyahut da Şible dediğimiz yerden Aşık Yunus Türbesi'nin sokağının oradan aşağıya indiğimizde hemen bizi karşılayan bir mahalle mescididir. Hoca Taşkın Camii. Camimiz yani kare planlı 1440 yılında yapılmış bir camidir. Yani 1440 dönemini düşündüğümüzde Fatih Sultan Mehmet Han zamanlarının biraz daha öncesi 2. Murat zamanı olduğunu düşünebiliriz. Şuralara bakın, bir yazı var. Molla Hüsrev'e hizmet etmiş, ders almış bir zat. Yani vaizlik yapmış. Sokağa ismini bırakmış. 2. Beyazıt zamanında vefat etmiş. 2002 yılında da cami tekrar eski haline restore edilerek düzeltilmiş. Şurada da şöyle bir baktığımızda Taşkın Sofi olarak da geçiyor. Şimdi caminin ön tarafındayız. Yani kıble tarafındayız. Tam kıble tarafında Hoca Taşkın ya da Taşkın Sufi'nin, rahmetlinin kabri var burada. Selamun aleyke ya ehl-i kabir. Yani mahalleye ismini veren caminin banisi Taşkın Sufi mezarı da burası. Hoca Taşkın kabri şerifi. Bakın şu aradan bakarsak Emir Sultan mezarlığının uç tarafının burada olduğunu da görebiliriz. Şurada bakın, biraz daha detaylı bilgi var. Evet, bu kitabeden de Hoca Taşkın Efendi'nin tasavvuf erbabı olduğu, onu seven müridanın olduğu burada geçiyor. En doğrusunu Allah bilir. Allahu Teala geçmişlerimize rahmet etsin. Hoca Taşkın Camii'nin de buradan da sağ taraftan görüntüsü.